Nereye geldik biz yine ya?
Anne, cadının evine geldik.
Bilmiyorum ki böyle eski yerler ya.
Elif sen niye bizi buraya ışınladın?
Ya buralar ne çok eski ama Zehra milattan önce yere geldik ya.
Gelin gelin cadının evini göstereyim.
Elif Sinem buralar ne böyle eski eski evler? Cadı burada mı oturuyor yoksa?
Hayır, buralarda oturmuyor.
Ya burada telefon yok, elektrik yok, hiçbir şey yok burada ya.
Buralarda kimler oturuyor biliyor musun? Bize eve gelen Bonus amca, Rod, her şey burada, herkes
Cadı.
Cadının evi burada mı?
burada oturuyor. Evet, dümdüz.
Aa Elif şurası mı yoksa cadının evi?
Hı hı.
Bu sokaktan böyle gidecek miyiz?
Hı hı.
Murat sakın pencereye vurma Murat. Ay Murat ne yaptın? Elif kaç anneciğim, kaç, cama vurdu baban ya. Hani anneciğim nerede bu cadının evi, yoksa şu ilerideki ev mi?
Bak buralarda kafe falan da var.
Murat oranın kapısı açık, bence kapıya vurma. Elif Sinem babam vurup kaçıyor, biz de kaçalım, bak bizim üzerimize kalır sonra ona göre.
Burada kafe de var.
Aa, burada kafe de varmış. Dondurmacı Rod'un kafesi bura mı yoksa Elif?
Evet.
Gel o zaman Dondurmacı Rod'un kafesinde bir dondurma yiyelim, ne dersin?
Hı.
Hadi gel, bura mı dondurmacı oldu?
Bura mı Dondurmacı Rod'un kafesi?
Aa, burada dondurmacı yok. Rot yok şu an.
Tamam biz cadının evine gidelim direkt, tamam mı anneciğim? Murat cadının evine gideceğiz.
Gece kondu.
Gel bakalım.
Köşk konağıymış. Şuraya girelim bir tane, bir girelim her tarafa bakalım ya.
Burası ne anneciğim? Burası da kafeymiş. Bura kimin kafesi?
Ha bu leyleklerin kafesi mi var?
Buradaki
Efekan'ın kafesi burada Elif.
Hayır, buradaki bütün gördüğünüz kafeler dondurmacı Rot'un.
Wow, Dondurmacı Rod'un da ne kadar çok kafesi varmış ya.
Bayağı zenginmiş ya bu dondurmacı dostlar.
Biz onunla dondurma yiyelim o zaman. Bir, bir, Elif Sinem ne dersin, bir kafeye girelim dondurma yiyelim birlikte.
Şu an dondurmacı Rot dinleniyor evde.
Anneciğim bu sokak çok güzelmiş yalnız. Cadının evi şu ev galiba çok ürkütücü görünüyor.
Hayır, öyle değil.
Baksana Murat şu eve bak. Şu ev çok ürkütücü. Murat niye kapıya vurup kaçıyorsun ya?
Ha cadının kuyusu bura.
Elif burada bir kuyu var. Gel bakayım şu kuyuya. Kitlemişler, bakar mısın? Hii, İçinde altın mı vardı acaba, hazine? Gel bakalım Elif Sinem. Burada bir kapı daha var. Burası olabilir mi? Hayır, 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 hayır. Eyvah eyvah. Ya Murat sen de gördün mü? Elif Sinem de kapılara vurup kaçıyor. Burada da bir kapı var. Daha gelmedik mi biz bu cadının evine? Şu ev çok korkunç görünüyor. Bakar mısın? Eyvah. Bura mı cadının evi yoksa Elif?
Kesin bura cadının evi.
Kocaman bahçesi var.
Burada büyüler yapıyor, sihirler yapıyor.
Elif Sinem, biz bu cadının kazanını görebilecek miyiz anneciğim?
Burada kesin.
Elif biz buralarda o cadının evinde cadının kazanını görebilecek miyiz?
Anne, cadının kazanı bana hediye etti ya kazan.
Onun kendi kocaman kazanı vardır, iksirlerini yaptı. Hii, şu eve bak.
Anne, bura cadının evi.
Bura mı cadının evi? Murat burası olabilir mi ama burası harabe şeklinde anneciğim, baksana.
Dur dur hadi.
Dikkat tehlikeli diyor. Murat sakın. Elif Sinem.
İçeride birileri var, büyü yapıyor böyle, kazanı var.
Gargamel'in evi burası Elif Sinem.
Evet.
Aa, bura cadının evi.
Gargamel'in evi. Bakalım buraya. Hii, şu pencereye bak. Perdelerine bak Elif Sinem. Burası kesin ev. Onun evi kesin. Burası kesin değil mi?
Ama cadı bu.
Sinem, burada elektrik var mı acaba?
Ay şuna bak.
<laughs> Elektrik çarptı. Baban elektrik çarptı.
Ama anne burada cadı değil. Cadı bana heykelini söyledi yerini.
Yoksa burada baş periliçe falan mı kalıyor Elif Sinem? Burası çok büyük bir konak.
Evet, cadıların baş kraliçesi kalıyor burada.
Tamam, daha gidecek miyiz? Aa, şurada çok güzel çiçekli bir yer var. Burası çok güzel.
Burada baş kraliçenin yardımcısının...
Yani buralar cadılar sokağı mı tamamen? Bütün cadılar burada mı kalıyor?
Hayır.
Sana böyle hediye getiren iyi kalpli cadının evi hangisi?
Gel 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 gel. Bak evin yüzüne baksana.
Şurası mı yoksa?
Bir sürü bir şeyler var.
Hayır.
Bu nazar falan değmesin kesin cadılar için yani.
Aa, burası da çok güzelmiş Elif, baksana.
Evet.
Aa Elif, burası da çok güzel. Yoksa iyi kalpli cadının mekanı burası mı anneciğim?
İyi kalpli cadının mekanı bu.
Sana hediye getirmişti, hatırlıyor musun? Bakayım. Ay burada çok güzel boncuklar var. Burası da çok güzelmiş. Devam edelim. Elif Sinem, iyi kalpli cadının evi bu tarafta mı?
Hayır, bura değil.
Yoksa burada mı?
Bura mekanı.
Burası mı iyi kalpli cadının yeri?
Evet.
Evet, İyi Kalpli Cadı'nın mekanı tam olarak burası.
Elif Sinem buraya girelim lütfen.
Anne cadının heykelini gör.
Ya Elif Sinem tutturdun kötü kalpli cadı diye. Burası da çok güzelmiş. Bak hadi gel.
Anne bak, iyi kalpli cadı hediyeleri bana getiriyor. Hediyeleri.
Elif belki iyi kalpli sana burada şey verebilir, hediye verebilir burada.
Anne hediyelerin aldığı yer neresi biliyor musun? Bura.
Aa orada uçan balon var Murat. Ne oldu? Murat kimi gördün sen ya? Murat ne yapıyorsun? Elif Sinem babam bizi korkutuyor, yaptığı hareketlere bak. <gasps> Burada da başkaları var Elif Sinem.
Tehlikeli yerler.
Orada cadılar yaşıyor.
<laughs> Gel anneciğim. Şimdi şuraya gidelim birlikte.
Aa,
Uçan balon var, takılar var. Elifçim dur beni bekle. Çok güzel şeyler varmış burada.
şuna bak.
Ay minnacık cüzdan. Elif Sinem sana şöyle bir tane çiçekli tac alayım mı anneciğim? Mor renk olsaydı bak, kıyafetim mor renk ya.
Ya cadılar gelmesin şu atlarını alak da eve koyalım.
Çok güzel olurdu.
Ne diyorsun şöyle?
Onlar da çok güzelmiş. Elif burada var mı böyle
Anne ben bunu almak istiyorum.
minik böyle cadı kazanı falan, sihirli iksir şişesi falan var mı burada?
Ha, hediye.
Bak ne buldum ben burada. Bak bu cadının evine göre tam, görüyor musun bak.
Aynen.
Gel.
Anne hadi gel.
Gel bakalım.
Buranın videosu.
Elif burada uçan balonlar var ama cadının evine geldikten sonra bakalım. Aa sürpriz paketler alacağız alacağız, gel cadının evine yaklaş.
Hepsinden olacağım hem de.
Hepsinden tamam, gel bakalım bir tane. Aa Elif burada leylek kuş var bak. Burası mı yoksa kız cadının evi?
Hayır, bura ne? Kimin evi biliyor musun?
Burası kimin evi? Efekan'ın evi mi yoksa burası?
Hayır, Pelinsu'nun evi.
Pelin Su'nun evine gelmişiz Murat. Burası Pelin Su eviymiş.
Ama Pelinsu bizim suçumuz.
Bence burası sihirli sokak olduğu için kesin Duru Su'yun babaannesinin evi bura.
Evet, çünkü e, Durusu geliyormuş, şuraların arasında sihir.
O kesin var ya, o sihirleri yapmayı da bu cadılardan öğrenmiştir bence, biliyor musun?
Bence de.
Gel az kaldı, hadi gidelim. Elif daha gelmedik mi?
Geldik.
Ne oldu?
Cadı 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 orada.
O cadı değil, o cadının heykeli.
Cadının evi.
Geldik mi cadının evine? Aa, bakar mısın Cadı orada. Elif Sinem, bura mı cadının evi?
Evet.
Elif hiç korkmadan gidiyor. Sen niye bu kadar korktun Murat?
Vallahi bilmiyorum, çok korktum bu cadının evini ya.
Baksana.
Evin içine baksana, cam yok bura, kesin bura.
Elif Sinem bu nasıl ev böyle? Bu cadı niye hiç evine bakmıyor? Ay cadıya bak.
Merhaba.
Dişleri falan hep kırılmış. Bu onun heykeli mi anneciğim?
Evet.
Mısırı çok seviyor galiba. Elinde de mısır var. Baksana şuna. Cadının evi. Hadi girelim içeri gel. Ay girmeden önce bir bakalım şöyle.
İçeriye girelim mi? Hadi girelim.
Pencereler açık. Şuradan bir seslenelim mi içeri? <gasps> Burada gizemli bir bodrum katı var. Elif Sinem bak, cadının kazanı burada olabilir.
Gel gel.
Gel gel.
Gel. Cadı burada mısın?
Yok.
Cadı. Aha çıktı. Cadı çıktı. Cadı merhaba, nasılsın?
Aa, ne oluyor? Ay o sihirli ateşlerden falan çıktı Elif. Burada cadının kazanı mı var yoksa?
Evet. Evet evet.
Bakayım. Ay çok ürkütücü burası. Berbat görünüyor Elif Sinem. Şuna bak. He, harabe şeklinde. Elif içeride bir... Aa Elif içeride ağaç var. Çok bakımsız ya.
Cadının o büyülü ağaçlar onlara şey diyor, alıyor böyle büyüler içine atıyor bu ağacı.
İksirlerine mi kullanıyor anneciğim o otları falan?
Evet.
Bak şu ev ne kadar düzgün ve düzenli. Cadının evine bak, berbat durumda. Bakar mısın?
Hadi gidelim şimdi, işimiz yok.
Hadi şu kapıyı açmaya çalışalım. İçeri girelim hadi. Bak burası da kırılmış, dağılmış hep.
Bak bak ses geldi.
Görün.
Ses geldi. Cadı gidin diyor.
Korkma ya.
Cadı gidin diyor buradan diyor.
Aa cadı hareket etti biraz önce.
Cadı tamam biz gidiyoruz ya, bize bir şey yapmayın.
Cadı bu mu yoksa Elif Sinem?
Elif dur.
<laughs> Anneciğim bu mu? Ayakkabılarına neyine bak şunun. Ay şapkası falan da mahvolmuş. Kendine bakmamış bu cadı. Dur bakayım anneciğim dur. Kapıyı zorlayalım bakalım. Biz geldik diyelim. Altı numarada oturuyormuş cadı. İçeride kimse var mı? Ay Elif Sinem burası çok ürkütücü anneciğim ya. Cadı.
Anne bu dokuz numara.
Her zaman bize geliyor, şimdi bize kapıyı açmıyor bu ya.
Anne.
Zehra cadıyla bir hatıra resmi çekinebilir miyiz şurada kapının önünde hadi.
Çekinelim.
Anne.
Hadi bir hatıra resmi.
Elif babanı korkutalım mı?
Bu alt.
Gel.
Anne bu altı mı?
Altı mı dokuz mu? Murat bakar mısın, çok enteresan. Burası altı mı dokuz mu?
Evet. O, o çocuklara göre değişiyor. altı ve dokuz istediği çocuklara göre yapıyormuş.
Ama bu bizim evimize sürekli geliyor, şimdi bize kapıyı açmıyor Elif ya. Aşk olsun cadı, açsana kapıyı ya. Geldi saçımızı kel yaptı, neler yaptı bize.
Anne bu yedi numara.
Bak burada da yedi yazıyor Murat, nasıl oluyor bu? Aa cadı buraya gelmiş Elif.
Hadi gel Elif'le resim çekineceğiz.
Gel anneciğim gel.
Hatıra resmi Elif hadi.
Ay Elif gel anneciğim, açmıyor kapıyı, saygısız cadı gel.
Geç Elif şuraya. Şuraya geçsene.
<laughs> Bunu alıp götürelim mi cadıya da ders olsun, o bize geri gelir. Baksana Elif çok güzelmiş ev ama hiç bakmamış bak. Gel hadi.
Böyle şaşırsın. Heykelimi kim kaçırdı diye.
Elif götürelim bunu bahçeye koyalım, ne dersin anneciğim?
Olur.
Götürelim ya da mısırını alalım gidelim hadi. Mısırı çok seviyormuş cadı, al sen ye mısırını. Gel bakalım burada neler var. Aa Elif. Baksana bunlarla iksir yapıyor kesin. Sakın dokunma anneciğim.
Evet, iksir şeysi.
Sakın dokunma.
Büyü bunlar, büyü evet.
Bak görüyor musun? Bunlarla da kesin tütsü bunlar da. Bak bunlarla ne yapıyor? Onlar da anneciğim aynen sihirli otlar için kullanılan şeyler.
Elif bayılıyor. Zehra Elif bayılıyor kokladı.
Baksana.
Zehra Elif bayıldı.
Murat burada.
Elif, Elif.
Ne oldu? Elif sana dokunma dedim ya.
Kokladılar bunu. Elif uyan.
Elif kendine gel Murat.
Elif.
Şundan koklatsam uyanır mı Murat? Bir tane deneyelim gel bakalım.
Koklat bana bir tane ondan. Evet.
Elif uyan hadi.
Hadi.
Aa işe yaradı. İşe yaradı vallahi işe yaradı.
Evet. Demek ki şu bayıltıyor, şu ayıltıyor.
Elif Sinem dokunma anneciğim bak.
Elif sen dur dokunma.
Bu, bu, burada küçük küçük iksirler.
Elif sen yine gitti.
<laughs> Elif geri gitti.
Zehra tekrar şit ya.
Ya sen nasıl cadısın ya? Kızıma bayılttın ya.
Elif sen tekrar şit Zehra lütfen.
Eyvah eyvah. Elif bayıldı yine. Elif. Ya ne yapacağım Elif bu sefer? Bu sefer de şundan koklatalım bir daha bayılmasın.
Aşağıdakine kokla. Hadi.
Elif.
Gözüne soktum yanlışlıkla.
Heh, tamam. Yürü ya.
Elif ne yapıyorsun annem ya? Gel bak burada neler varmış bak cadı, bunlara dokunma bir daha sakın, tamam mı?
Elif, Elif ne oldu?
Aa, sihirli şekerler, sana getirdiği şekerler buradaymış.
Sen Elif bir şey görmüyor.
Elif Sinem dans etmeye başladı. Murat uyur gezer oldu galiba bu. Ya şimdi de uyur gezer oldu, uyur dans eder oldu hatta, şuna bak. Elif uyan artık. Cadı bir şey yapsana Elif Sinem, uyur gezer oldu. Elif Sinem bak sana ne göstereceğim gel. Bize getirdiği sihirli şekerler bunlarmış bak, görüyor musun? Hah, dokun onlara da ayıl artık lütfen. Elif Sinem neyle ayıltacağım ben seni bilemedim ki, şunlardan hangisiyle ayıltacağım seni. Hadi kokla bakayım. Ha Elif Sinem uyandı. Şimdi de gülmeye başladı ya. Biz buradan en iyisi uzaklaşalım Murat, bu kıza bir haller oldu. Hadi gidiyoruz. Kahkaha tozu hadi gel.
Güzeldi güzeldi, hadi gidelim.
Düzeldi mi? Murat bak ne diyeceğim sana.
Ne?
Bu sihirli içecekleri buradan getiriyormuş. Bak sihirli şekerleri buradan getiriyormuş. Elif Sinemcim gel. Buradan işte burada cadının kazanı kocaman, görmek ister misin? Gel bak burada arkada bak kocaman.
Evet, hani nerede?
Gel Elif birlikte bakalım gel. Gel bak gel gel bak burada neler var. Hii, kocaman kocaman.
Aa gelsene burada.
Bak arkanda Murat, arkanda arkanda işte bu kocaman bak taş şeklinde evet. Bak burada da bir küp var Elif Sinem. İksirlerini bunlarla yapıyor galiba.
Ne var?
Gel bakalım, takı mı aldın? Bu takılar sihirli değil değil mi? Değilmiş Murat. Bunlar normalmiş anneciğim, alabilirsin. Hiç boşuna numara yapma. Çok güzelmiş bak, bu da ay taşı galiba bak.
Evet, ay.
Ay taşı ametist varmış bak.
Evet ama kim?
Hadi ya iyi cadının mekanına gidelim artık ya. Beni iyi cadıya götür Elif.
Bu da Metin.
Beni iyi cadıya götür hadi.
İlk önce cadının aldığı hediyelerden ben de onu alacağım.
İyi tamam hadi. Artık beni iyi cadının evine götürür müsün Elif?
Götürüyorum işte.
Hadi gidelim lütfen. Kız o neydi öyle o kötü cadının evi, gördün mü?
Evet ya.
Ay Elif çok korkunç görünüyordu Murat.
Anne şu anne şu ev var ya, o da ıı, neydi?
Evet.
Cadıların kra, kraliçesinin evi.
Tamam bir daha gel gelmeyelim buralara lütfen, tamam mı anneciğim?
Şöyle bıyık yapayım şuraya da. Şöyle.
Efekan'ın ya da Pelinsu'nun işi bu. Kolumdaki bileklik de yok.
Elif Sinem'in gobletleri var. Benim oldu. Aldım. Ben geldim. Gece gizlice Elif Sinem'in evine gireceğim. Oley! Kapıyı yine açık bırakmışlar. Elif Sinem'in oyuncaklarını karıştıracağım.
Elif Sinem, Bücür hadi gel oyun oynayalım Elif. Aa Elif. Anneciğim ya hemen uyuyakalmışsın ya. Ne güzel oyun oynayacaktık, etkinlik yapacaktık ya. Neyse Elif Sinem uyusun bakalım. Ben de Bücür'ü gideyim alayım. Bücür gel bakalım. Elif Sinem uyumuş. Sen benimle oynar mısın? Oy. Neyse ben çıkıyorum. Hadi sen de gel.
Şimdi ne yapsam? Elif Sinem'in odasına çıkıp orayı mı karıştırsam? Yoksa tabletlerin telefonunu mu alsam? Ah, çantasını gördüm Elif Sinem'in. Biraz karıştırayım. Ama dur. Önce Elif Sinem'e bakayım. Yakalanmayayım sonra.
Ah, Elif Sinem uyuyor. Onu ne yapayım, ne yapayım? Odasını mı karıştırsam? Annesi yok orada. Az kalsın yakalanacaktım. Çantasını karıştırayım birazcık. Elif'in çantası buradaymış. Bakalım içinde neler var. Sevdiklerimi hepsini alacağım. Ben bunu ne yapayım? Kirli defter. Şuna bakayım. Bu da hikaye kitabıymış. Bunu da istemiyorum. Şuna da bakayım. Bu da şeymiş. Bunu alayım. Güzelmiş. Ah, buldum. Bundan alayım elli kütemi. Bu neyse bilmiyorum, olsun alayım yine de. Elif Sinem'in gobletleri var. Benim oldu. Aldım. Elif Sinem başka ne varmış? Ah, yüz boyama kalemi. Elif Sinem uyuyor. Ne yapalım arkadaşlar? Aklıma bir şeyler geldi. Elif Sinem'in yüzünü boyayacağım. Böyle güzel güzel boyayıp dalga geçeceğim.
Sinem de uyuyor. O sesler ne? Elif! Elif o sesler ne? Uyandın mı?
Annesi geliyor. Hemen buraya saklanmam lazım. Hemen şuraya saklanayım.
Bücür sen miydin ya? Ay Bücürmüş ses çıkaran. Elif ne yapıyor bakayım? Elif hala uyuyor. Neyse yukarıdaki işimi bitireyim geri gelirim.
Bücür'ün ses çıkardığını zannetti. Aferin Bücür. Annesi gittiğine göre Elif Sinem'in yüzünü boyama vakti. Aferin Bücür. Gitti sayende. Seni ben sandı. Ben... Ah, Elif Sinem derin uykuya dalmış ama yine de sessiz sessiz gitmem lazım. Kırmızıya mı boyasam, siyah mı boyasam? Burnunu kırmızıya boyayayım. Palyaço olsun. Başlayalım. Önce burnunu böyle kırmızı yapalım. Biraz da yanaklarına kırmızı yapalım. Çenesine de kırmızı yapalım. Şimdi de siyah boyayalım. Şimdi siyahla çok çirkin yapacağım. Önce kaşlarını birleştireyim. Evet, şöyle de ben yapayım. Şuraya da ben yapayım. Şuraya da ben yapayım. Şöyle bıyık yapayım şuraya da. Şöyle. Şöyle bıyık yapayım. Evet, şuraya da şöyle çizeyim. Yeter. Bu çok komik oldu Elif Sinem. Elif Sinem böyle gezecek, böyle okula gidecek. Aa, kolundaki ne ya? Kolundakini alayım da benim olsun. Bana, bana daha çok yakışır. Evet, aldım. Hadi ben kaçar.
Aa, hayır ne oldu ya? Şunda bir şeyler varmış gibi. Kim boyadı yüzümü? Bu boyalar da ne? Kesin Efekan'dır ya da Pelinsu. Efekan'ın ya da Pelinsu'nun işi bu. Kolumdaki bileklik de yok. Annemin hediyesiydi ya. Anne, anne.
Elif!
Ne oldu Elif?
Murat gelsene, ne oldu Elif?
Ne oldu?
<gasps> Elif bu halin ne
Aa.
Arkada Pelin yüzümü boyamış, bir de bilekliğini çalmış.
Murat, Elif'in yüzüne bak. Anneciğim.
Ee, ee,
Kızma ama çok komik görünüyorsun ya.
Dur.
Çok tatlı olmuş.
Dur şimdi arıyorum bu Efekan'ın babasını, dur.
Ya dur arama ya.
Şimdi artık kızacağım ya.
Dur bir dakika dur. Elif Sinem emin misin onların yaptığını?
eminim baksana.
Sen mi yaptın Elif? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır.
Bilekliğini de almışlar kızımın ya. En değerli bileklikti ya.
Anne şurada kamera var ya, kameradan baktım.
Bir tane baksana Murat telefon.
Efekan'ın işi.
Tamam bir bak bakayım ya kayıtlardan. Elif Sinem.
Ya Efekan ya. Ya ben bu çocuk, ben gidiyorum. Ben bu çocuğu dövüyorum ya.
Elif.
Ben onu da alacağım, yüzünü boyayacağım.
Elif gel tamam, Efekan burada bir yerdedir kesin. Bücür, Efekan nerede Bücür? Aha sesler geliyor. Efekan?
Eyvah yakalandım galiba.
Efekan! Efekan!
Hayır hayır beni beni Hayır hayır ben yapmadım, ben yapmadım.
Elif gel gel bak burada Efekan.
Pelinsu, Pelinsu ben yapmadım.
Bir dakika dur. Getir bakayım. Ver bakayım şu bilekliği. Ver.
Ben yapmadım ya.
Cebindeki bilekliği ver bakayım.
Ya ama ben bunu çok sevmiştim ya. Bir gün taksaydım ben ya.
Ver onu bana. Ama çok ayıp bak. Kimsenin eşyası izinsiz habersiz alınmaz. Gel buraya bir dakika Elif Sinem bak bak arkasına bak Elif. Hii, çantanı karıştırmış.
Pelinsu yaptı, Pelinsu yaptı. Ben
Gel.
Biz kameradan gördük.
yapmadım ya.
Pelin su yapmamış. Geç çabuk içeri, ceza vereceğiz sana.
Ya ne olur bana bir şey yapmayın. Annemi istiyorum. Aaaa!
Ağlama, yine başladı ağlamaya ya.
Hokus pokus uyuyor.
Aaaa!
Hokus pokus uyuyor.
Aa bayıldı. Elif nasıl yaptın?
Durusu'dan öğrendim.
Durusu'dan mı öğrendin? Hadi sen de Efekan'ın yüzünü boya çabuk. Hah, Elif Sinem kaşlarını birleştir anneciğim. Gözlerini açıyor Elif. Bu nasıl çocuk böyle gözlerini açıyor. Hah, boya anneciğim, burnunu da boya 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 boya. Hmm. Dudaklarını da aynı böyle ruj sürmüş gibi boya. Uyanınca da azıcık o çıldırsın, tamam mı? Çek bakayım. Bakayım. Oo çok güzel oldu. Şahane oldu. Çok da komik. Elif gözlerini açtı. Çabuk kaç.
Aaaa! Ne yapıyorsunuz bana? Anneme diyeceğim.
Elif Sinem dur anneciğim, uyandı ya.
Aaaa! Beni boyadınız değil mi siz? Yüzüme çok gitti.
Çok komik oldu. İkiniz de aynı oldunuz. Bak Elif Sinem senden intikam aldı.
Aaaa!
Görüyor musun? Nasıl bir şeymiş? Git aynadan bak bakayım çok mu güzelmiş? Ay Elif.
Aaaa!
Elif yapma anneciğim. Sen de onun yaptığını yapıyorsun. Yapma bak bana bak. Gördün mü, intikamımız gayet güzel oldu.
Anne, anne, hani sen beni çağırdın ya.
Ne oldu anneciğim? Evet.
Ben Aralık'ta telefonu bana, telefonla Pelinsu size geliyorum ya.
Pelin Su mu yazmış? Yok gelmesin. Gelmesin istemiyorum.
Dedim gelmedi.
Hayır ben her yeri kilitleyeceğim. Kapıları Murat. Murat geldin mi? Murat ne oldu yüzüne?
Ya biri benim yüzümü boyamış, kim boyamış bilmiyorum ya.
Sen Efekan'ın babasının yanına gitmedin mi? O mu yaptı yoksa?
Bilmiyorum vallahi ne oldu anlayamadım.
Şu kapıyı kilitle. Pelin Su geliyormuş. Şuna bak, herkes birbirinin yüzünü boyadı ya.
Ya ben çok korktum, ne oldu?
Koş koş Elif görsün. Elif bak.
Elif benim yüzümü kim boyadı ya?
Geç geç. Efekan geç, ikiniz yan yana gelin bakayım. Şimdi bakayım şunlara bak, babalı kızlı çok komik. Birini Efekan'ın babası yapmış. Birini de Efekan yaptı zaten. Biz de Efekan'ı yaptık, görmedin mi sen?
Bilmiyorum, biri kaçıyordu böyle kapıdan gitti kızı bağıra bağıra ağlaya ağlaya gidiyordu ya.
Bağıra bağıra gitti. Yalnız çok komik oldu. Ben bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Çok eğlenceli oldu. Efekan'a aferin. Azıcık güldüm en azından. <laughs> Elif, hadi gidin elinizi yüzünüzü yıkayın. Şu hale bak ya, şaşkınlar.